It's Britney, bitch.
Been there, done that, messed around. I'm having fun, don't put me down. I'll never let you sweep me off my feet.
<laughs>
Kendine anneyle dans yazmış bir de. <laughs> Bu ne oğlum, otuz sekiz beğeni <laughs> oğlum oğlum. Çıldıracağım.
I'm in a good mood. Turn this shit up. <laughs> Champ.
So retro.
Oğlum ne oluyor?
Kanka sana dedim ya, yapmalıydık biz önceden ya. Aldılar işte.
<laughs> Oğlum çıldıracağım. Oğlum yetmiş iki yüz takipçi oldu. Bak birazdan var ya artistlik yapacak, iyi izle. Vallahi birazdan artistlik yapacak. O takipçi kastıkça <laughs> Insta takipçisiyle bana artistlik yapıyor arada bir. <laughs> Böyle var ya.
Kemal sen Mehmet amcanın Insta biyografisini gördün mü?
Ya seni Allah belanı vermesin bile ya. O
<laughs> Poğaça Kemal.
anan
Ulan şuraya bir zeytinli poğaça koyaydınız.
üç yüz oldu bile, üç yüz oldu bak.
I'm in a good mood. Turn this shit up.
Oo ben bir poğaçayım.
<laughs> Champ.
So retro.
<laughs> Ya adamın yaşlılık gözlüğü var, yakın gözlüğü. Onun arkasında black horn var. <laughs> Metal.
<laughs>
Ya, ya böyle bir şey olabilir mi ya? Eray'dan iyi diyorlar Eray. Oo, Eray'a rakip.
Kanka ben TikTok'ta kanka bak Mehmet amcam seviyorum seni ama TikTok'ta iş yapmayalım.
Eray'a rakip çıktı.
Ben de yani hani TikTok'un şeylerindenim ha, popülerindenim yani.
Çok iyi ya. Dur, instagram nokta com slash kaç oldu lan babamın takipçisi?
Mehmet amcanın ş- şeyine baksana, biyografisinde ne yazıyor Kemal.
Kendine baba tanımayan kalmadı. <laughs>
<laughs>
Evet, parlak Oğlum yetmiş bin oluyor lan adam. Oha.
Bizim Ali Mert, Ali Mert'le çok.
Az kişi kalmış. Tanımayan kalmadı diyor bir de. Ama güzel de kullanıyor ya bu arada Eray.
Oğlum Mehmet amca yemin ederim hepimizden iyi kullanıyor bak gerçekten.
Oğlum baksana. Vallahi güzel de kullanıyor.
Adam adam düzenli story atıyor, post atıyor.
<laughs> İyi harbiden. <laughs> Çağrı'dan fazla diyor.
<laughs> Ya oğlum yine dönüp dolaşıp şu adama niye laf atıyorsun sen?
Çare, harbiden çare niye arada laf ettik.
Bir dur ya.
Baba tepki falan takip et. <laughs> Oğlum adamın tepki Oğuzhan Uğur falan takip. Seni takip etmiyorlar lan Eray.
Harbiden <laughs> Mehmet amcanın çevreye bak. Mehmet amcaya takılmak lazım aslında gerçekten.
<laughs> Çok iyi ya. <laughs> Enes Batur takip ediyor.
Serhat Akın filan ediyor. Enes Batur da mı ediyor? <laughs>
Of ya. Kendine baba tanımayan kalma. Oğlumuz ünlü nerede? Oğlumuz ünlü hatırlıyorsunuz mu onu? Babam bir şey vermişti. Oğlumuz ünlü. Aa bu bu. Ne yazınca çıkıyordu bu?
Lan oğlum bu çok.
Ünlü oyunculardan bir tanesi.
Jilet, bir dakika. Jilet de chapter Kanal D. <laughs> bu, bu.
Buradan kendi şampiyonlarıyla birlikte buraya geldiler.
Çok güzel oyun oynuyor, zeki bir
Arkadaşlar bu kadar çok fotoğraf çektiriyor sizi.
Vallahi ben eee kendine müzisyenin babasıyım. Oğlumuz ünlü.
Ona ilk başladığında
Oğlumuz ünlü.
kızıyor muydunuz?
Ya oğlum beleş beleş ne atıyorsun bunlara diyordum. Kızıyordum.
Şimdi ne oldu?
Ama işin şekli bu değilmiş. Diğer
<laughs> İşin şekli bu değilmiş.
işlerimi eee, bıraktım.
<laughs> Bıraktım işi de gücü de.
Bırakınca da bu işlere eğilimli oldum. Öyle yani.
Kazançlı mı biraz, nasıl?
İnsanlar ekmeğini oradan kazanıyor artık. Yani illaki kazanç var.